Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu çok küçük bir dakika. Bugün sizlerle birlikte yanımda canım cicim dünyanın en güzel, en iyi kankası var. Evet arkadaşlar, bugün yanımda canım cicim dünyanın en iyi kankası var arkadaşlar. Kanala abone olun diyor herhalde. Videoya like attıysanız ve abone olduysanız videoya geçiyorum. Bugün sizlerle birlikte 24 saat pet takası yapalım Rabia ile bence. Bir dakika. Heh. Videoya like atın diyor bakın. Hadi. Duracağım ki. Herhangi diyelim ve bir tane şundan, bir tane de şundan. Herhangi. Hadi. Lan gerizekalı bu değil. Ben iki tane <laughs> veriyorum. Bu ne? Bak ben iki tane veriyorum. Hı, tamam. Şimdi hop diyelim 24 saat pet takası yapalım. Tek renk pet takas taka anlar o. Tek renk tek. Pembe petim yok, o yüzden pembe yazmayacağım. Tamam. Ne yazacağım? Diyeceğim ki siyah. Siyah. Ha. Pembe yok ki bende. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Pembe. Sıra. Pembe binek domuz verdi. Pembe bakalım benim bir şeyim var mı? <laughs> Verelim bakalım. Bakın ben bu kıza kıyamadığım için şimdi gidip bakın güzel bir şey koyacağım. Kıyamıyorum. Pembe var mı? Ha, çok neşeli ayıcık verir mi arkadaşlar? Aksolot verdim ben. Hadi ya. Ya. O pembe değil, o siyah. Hayır. Hayır. O siyah. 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 Bir dakika şimdi. Bakalım ne koyacak. Hadi. Pembe bir şey koy. Ya bu siyah, siyah. Pembe. Anlatabilmişimdir. Ya pembe diyor. Uzun. Tek renk. Tek renk. Pembe. Sadece pembe. Mecburiyetlik. Pembe sayılır. Hadi bakalım. Takas attı. Ne diyor? Sıra bende diyecek kesin. Siyah. Siyah. Tamam. Tamam. Siyah. Bu siyah değil mi? Bu arada arkadaşlar burada Bade diye bir kişi var. O Bade değil, başka bir Bade. Yani Bade dediğim başka bir Bade. Başka bir Bade diye bir arkadaşım vardı benim. Koy bir şey işte gerizekalı ya. Bekleyemem ben seni 2,5 saat. Bak şimdi 5000 saat bir şey arayacak. <laughs> Bu olur. Tamam dur. Ben de koyayım. Siyah benim. Hı, bu. Tamam. <laughs> Bak siyah ismi biraz.
Ya sen. Ya versen ne olur. Bak bu siyah. Ver. Bu da ya siyah peti. <laughs> Ya siyah petim yok benim. <laughs> Ya. <laughs> Kıza dalga. Ya o ne? Ayağda. <laughs> O ne? O gri. Hayır, sayılmaz. Gri. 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 Hayır. Gri. Gri. O gri lan, hayır. Gri. <laughs> Aklıma çok pis şey geliyor. Of tamam, ben bunu koydum. Ne koyarsın bunu mesela canım çiçek? Ama bu siyah sayılmaz ki. Neyse. Verirse sayılır mı? Ya petim azalır. Hayır. No please. Of. Bunu verebilirim. Sonra. Bir de bunu veririm. Yok, vermem. Bunu verirsin. Hadi. Onu vermem. Hak etmiyor çünkü bu. Ya of. Siyah petim yok arkadaşlar. Bu verebilirim. Arkadan ses gelirse kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi. Ya en net arkadaşlar, ağzımdan yok, kusura bakmayın. En nefret ettiğim şey bu. Yemin ederim en nefret ettiğim şey bu.
Ya bu ne bu? Hayır, bu turuncu. Bu turuncu. O ne? Turuncu bu. Bilmiyorum ki. Turun. Turun. O turun değil. Turuncu nasıl yazılıyor? Tu. Run. Turuncu yazılmıyor arkadaşlar. Of hadi. Renklilik. Başka bir. Bu sefer diyeceğim ki bakın. Ne olsun? Ne olsun? Hmm. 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 <laughs> Olur, fark etmez. Bir dakika lan. Neyse. Benimkisi daha güzel rengiydi. Şahin. Bende 5285 bin tane Şahin var. Yemin ederim. Bakın şimdi. <laughs> Yemin ederim ya. Kaç tane Şahin'im var. Bu videoyu izleyince Rabia şok olacak. 5000 tane Şahin'im var. Dur, bunu vermem. Bunu veririm. Karımı ver bana, bunu veririm. Hadi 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 hadi. Hadi. Ya buna verilir mi bu? Hayır. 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 <laughs> Bak Calavera. Oh. Ne verirsin bakalım. Bakalım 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 bakalım. Ha, bunu çok veririm ya. <gasps> <laughs> Ya bunu vermem, ben flame değilim. Wolves nasıl yazıyor? Bastır, bastır. Bastır Vlos. Bastır. <laughs> Anladın mı? Acaba. Ya bunlar benim de var. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Benim de var. Ya bunun süresinin dolması kılıklı şey. Bu. Ya osturukluyu vermem, hayır. İsmi bir de osturuklu. Tövbe tövbe. Ben koymadım. Of hayır ya. Vermiyorum. Ha, vermiyorum. Tamam, son bir hediye vereyim. Diyelim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoma like atıp abone olup sonuna geldik arkadaşlar. Videoya like atıp abone olup daha sonra bye bye. Bye bye. Seviyoruz. Rabia daha çok seviyor herhalde. Bye bye. Like atın ve abone olun. Bye.